Her okulumuza yapıyor muyuz müzik odası?
Kütüphane.
He? Kütüphane?
Kütüphane daha doğrusu.
Kütüphanede ses yalıtımı sağlamak için bunlar değil mi?
iki bin yirmi bir yılın yeni T İ K projesi olan okulumuz.
Burası kantinimiz.
Gibi.
iki bin yirmi bir yeni projesi.
Yeni
Burada bir de yukarıda çok güzel
Burası kantin mi?
Kantin.
kantin.
Evet.
Dersler var.
Buradan başlıyor derslikler değil mi?
Bir ileride yemekhanemiz var. Ha, burada bir tane dersimiz var.
Kaç dersliğiniz var?
on altı dersimiz.
Burası ne odası?
Biraz yemekhane. Yükseklik olarak dört metre, diğerleri üç otuz, yani her kat bir elli santim daha fazla yükseklik olarak.
Tamam. Kaçar kişilik derslikleriniz?
yirmi dört.
Totalde on altı ders.
Bu alan e, bir engellilere bir de idari e, personel ayrılmış.
Burası, burası sadece idari personel kullanacak.
Yok, bunlar öğrenci, burası idari. Personel.
İdareci odası.
Sayımızı da arttırdık. Önceden iki şubeydi, şimdi
on altı. En fazla kaç çalışabilirsiniz burada şurada? on altı derslikte.
şimdi
Ders yapabileceğiniz yer var mı?
yani
Kat olmasa.
Aşağıda mı gidiyor? Aşağıda. Spor salonu aşağıda mı gidiyor?
Ha, şuradan da
Evet, spor salonu.
Konferans salonu burası işte.
Sayın Valim,
Konferans.
Burası çok amaçlı salon.
yani şöyle özel bir okuldaki özellikler yok yani. Yok.
Alanları fazla işte odalar.
Bunlar niye çatlamış ya?
Halısı var. Mescitlerde kullanılan.
Halı süpürgeliğinden de önce.
Halı süpürgeliği gibi bir şey.
Hı. Kolay gelsin.
Ha, hayırsever kadar ben de hayrım oldu Sayın Valim. Tabii ki bilerek veya bilmeyerek ben de bizde.
Bazen işte böyle oluyor. Şuralarda da
Onlar tam yapıp sonradan çıktı.
nem mi almış?
Yok, önemli değil Sayın Valim. Elektrik.
Evet, şu anda inşaatı devam eden okullarımızda incelemelerde bulunuyoruz. Bu yıl Malatya açısından eğitimde bir hamle yılı olarak görüyoruz. Yani fiziki mekanların oluşturulması bakımından. Hem bu pandemiden dolayı okullarımızda verilen arayı çok iyi değerlendirerek çocuklarımızın önümüzdeki eğitim öğretim yılında çok daha güzel koşullarda okullarına kavuşması için arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyorlar, çaba sarf ediyorlar. Şu anda on okulumuz var, inşaatı devam eden. Bunlar büyük, büyük oranda yeni eğitim öğretim yılında tamamlanacak, yetişecek. Yine yeni başlayacağımız çok sayıda okulumuz var. Yani bunlarla birlikte toplamda yetmişe yakın okul inşa edilecek Malatya'da. Ki bu son yılların En büyük rakamıdır. Yani bunu ifade etmek isterim. Milli Eğitim Bakanlığımıza, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir kısmı devlet yatırımı, bir kısmı il yatırımı, ilkokul, ortaokullar. Liselerimiz devlet yatırımı olarak inşaatları e, devam edenlerle birlikte yakında ihalesi yapılacak olanlar var. Peyderpey ihalelerine çıkarak inşallah bu sene içerisinde e, bu son sürat okullarımızda yapım çalışmalarına başlanacak. Başlanmamış olan okullarımızda. Yine e, biliyorsunuz iki bin yirmi yılında meydana gelen <clears throat> yirmi dört Ocak depreminde de e, hasar gören okullarımız oldu. Yine depreme dayanıklılık açısından boşaltılması gereken okullarımız oldu. Onları tahliye etmiştik. Tahliye edilen okullarımız yerine e, yıkıl, e, yıkıyoruz bu okullarımızı. Onların yerine çok güzel e, yeni projelerle e, çocuklarımızın gerçekten <clears throat> sosyal imkanlar açısından çok büyük zenginliğe sahip okullara kavuşturuyoruz. E, biraz önce gezdik. Bu okulumuz on altı derslik. on altı dersliğimizin içerisinde, on altı dersliğimizle birlikte çocuklarımızın e, yalıtımlı müzik odası, e, gösterilerini yapabilecekleri <clears throat> bir e, tiyatro odası, e, yine e, laboratuvarları, her katta birer laboratuvarları var. E, mescid imkanları var. E, yine e, konferans salonu var. E, en alt katta spor odası var. Dolayısıyla buraya gelen çocuklarımız her türlü imkanı, sosyal imkanı burada bulacaklar okulumuzun içerisinde. E, yani önümüzdeki iki üç sene içerisinde artık Malatya'nın e, sıkıntılı olan okullarında e, ikili öğretimden vazgeçmeyi planlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bazı okullarımız çevredeki yerleşim yoğun olmasından dolayı ikili eğitim veriyorlar. Sabahçı, öğlenci uygulaması yapıyorlar. Bu sıkıntıları da aşacağız inşallah önümüzdeki yıllarda. Böylece Malatya'mız zaten eğitim açısından çok iyi bir seviyede. Türkiye, Türkiye'deki yeri iyi bir seviyede. Bölge açısından lider illerden birisi. Ben burada emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Müteahhitimize, Musa Bey'e de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, güzel bir mekan yapmışlar. Güzel bir, e, kaliteli bir imalat olmuş. İnşallah çocuklarımız önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren artık bu merdivenlerden okullarına girerek bu rahat ortamda eğitimlerine devam edecekler.
Buraya koyacağız.
Yerini yaptınız.
Yeri hazır. Sonunda güzel bir şey çıksın diye. Acele etmedik. Düzgün bir şekilde yapalım dedik. Güzel bir imalat. Su kulübemiz yoktu gene bakanlar sağ olsun.
Şimdi tel mi çekiyorsunuz?
Evet, evet tel çekeceğiz ona da. Yalıtım.
Isıyla mı yapıştırıyor?
Evet, ısıyla yapışıyor. Üzerine de gene bir boya yapılıyor. Euro ile geliyor. Yani euro ile yurt dışından geliyor. Maalesef. Bu.